Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki, Portekiz'in Braga şehrinde katıldığı Akdeniz PA ödül töreninde Gazze'de yaşanan katliama da sessiz kalmadı. İsrail'in Filistin'de gerçekleştirdiği katliamların durdurulması için dünyaya seslendi. Bakan Özhaseki, üst düzey isimlerin de katıldığı Akdeniz Parlamenter Asamblesi ödül töreninde Filistin'de yaşanan soykırımı haykırarak dile getirdi. Bakan Özhaseki, sizden tek istediğimiz insani ve vicdani bir duruş. İnsanlık adına sadece ateşkes deyin. İnsanlar, kadınlar, çocuklar yaşasın deyin ve dünya huzur bulsun ifadelerini kullandı.
Kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'de dünyanın ve insanların azgın gidişatına dair ikazı fe eyne tezhebun diyerek yapar. Hal böyleyken nereye doğru kaçıp gidiyorsunuz? Kaçıp gidip kurtulacağınızı mı zannediyorsunuz? Diye ihtar eder. Şu anda Akdeniz'in doğusunda bir soykırım yaşanıyor. Eşi benzeri hiç görülmemiş bir vahşet işleniyor. Kadınlar, çocuklar, gazeteciler öldürülüyor. Hastaneler bombalanıyor. İnsanlık alemi basit çıkar hesaplarıyla sadece seyrediyor. Sizden tek istediğimiz insani ve vicdani bir duruş. İnsanlık adına sadece ateşkes deyin. İnsanlar, kadınlar, çocuklar yaşasın deyin. İnsan olduğumuzu hissedelim ve dünya huzur bulsun.